He kanka.
Metocuğum, parayı bulduk diyorum oğlum.
Ne diyorsun? Niye benim haberim yok? Nerede bulduk? Nasıl bulduk?
Canım memleketim. Taş toprağı altın Bergama'da bulduk oğlum.
O neresi lan? Şimdi sen diyorsun deden yayın gidiyor geliyor ara ara. Ha?
Aynen Metocuğum.
Ayşe teyze de seni dedeye göz kulak ol diye yola koydu.
Aynen.
E nasıl olacakmış ben anlamadım.
Bak, önce dedemden haritanın yerini öğreneceğiz.
He.
Sonra gömüyü çıkaracağız. Sonra da adios amigos oğlum.
Vallahi öyle adios panchos anlamam ama Tülin aradığı zaman o telefonu açmazsam öbek öbek ağzıma sıçar, onu çok iyi biliyor. Ya sabaha kadar dil döktüm düğün arifesinde izin alacağım diye götüm çatladı. Bak dediğin gibi olsa çok iyi.
Sen merak etme Metocuğum. Şu gömüyü bulalım, kral düğünü yapacağım oğlum sana. Bak, aha buraya yazıyorum.
Lan alayına da göndereceğim.
Göndereceğim tabii. Hem de havaya göndereceğim. Orada maymunlar gibi çiftleşirsiniz zaten.
Odamıza da muz göndereceğim lan.
Hem de çikita. Küçük küçük metinler yaparsın. Şşş, şımarma lan. Dedemi uyandıracağım. Dede, dedeciğim benim.
Dede sen olmasan altımıza edecektik. Tuttuğun altın olsun dede. Allah'ım kabul edeceksen bir dakika sonra duamı kabul et. Ne olur ne olmaz. Neme lazım. Dedeye bak piton beslemiş.
Efe dedem, ruhsatı var mı onun?
Ee eski toprak. Organik bir kere tabii canım.
İşinize bakın lan deyuslar. Kırarım kafanızı ha.
Aha, dede.
Tüh Allah belanızı versin.
Kaçın lan kaçın. Adamın zoruna gitti herhalde ha.
Yürü, yürü bas gaza.
Terbiyesiz herifler.
Dedeciğim, geldik Bergama'ya, uyan hadi. Dede.
Arkadaş bu ne uyku? Ölmesin adam.
Yok oğlum, dün geceden beri uyumadı adamcağız, ondandır. Dede. Dedeciğim. Eyvah, yayın gitti, boku yedik oğlum.
Kimsiniz lan siz?
Allah.
Kimsiniz lan?
Ah!
Adam mı kaçırıyorsunuz lan?
Allah! Vay başıma
Allah!
Ulan adamı
gelenler!
Dede ne yapıyorsun?
oynarım ha!
Dede, dede ne yapıyorsun?
Yapıyorsun lan italı.
Dede!
Efe'yi kaçırmak kolay mı lan?
Kim lan o takım melekesi lan? Lan seni bulacağım lan İstanbul'la. Seni yeneceğim lan. Seni var ya.
Cemile'min gezdiği dağlar meşe. Kız buraya gel. Ellerini öpeceğim. Yürü lan sen de babana yürü.
Baba! Koş lan! Koş anan çağır. Şş, gel lan deden bavulunu çağır. Baba! Baba hoş geldin. Öpeyim. Ya baba, biz seni bir hafta sonra bekliyorduk. Hayırdır?
Erken salıverdiler.
Ha, iyi, iyi. E baba, <laughs> arkadaşlar kim?
Yeğeninle tanışıver gari. Murat, Kemal'imin oğlu. Murat bu da Emicem.
Heh, bir amca eksikti anasını satayım.
Nereden çıkıverdi bu cenabetler?
Ben Metin.
Vay ya yeğenim gel sana şöyle bir sarılayım. Vay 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 vay. Ya sen rahmetliye ne çok benziyorsun böyle ya. Vallahi hık demiş burnundan düşmüşsün ha. <laughs> Vay yeğenim vay.
Amcam benim.
Ay maşallah maşallah. Kız neredesin?
Babam gelmiş lan. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun içeri.
Hoş bulduk.
Geç baba geç geç geç. He, geç.
Geç amca geç.
Lan yeğenim geç hadi geç geç. Tövbe tövbe. Allah rahatlık versin baba.
Sağ ol.
Ne? Öpsene deden elini.
Öp lan dedeni. Öpeyim dede.
El öpenlerin çok olsun oğlum, gel.
İyi geceler baba.
İyi geceler kızım.
İyi, iyi geceler baba. Biz de e, gidelim gari. Hadi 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 hadi. <laughs> İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler. Dedem, nasıl rahat mı yerin?
Rahat rahat sağ ol.
Dün gece hiç uyumadın, bugün güzel bir uyku çekersin artık ha?
Yok. Uyuyabileceğimi hiç sanmıyorum.
Niye dedem?
Yıllarca mapus damında aynı türküyü dinleyerek uyudum biliyor musun? Şimdi o türküyü dinleyemezsem uyuyabileceğimi hiç sanmıyorum.
Ah be Kemal'im. Ne güzel klarnet çalardı be. Alev püskürürdü bunun içinde. Şimdi Kemal'im olsa ufacık bir şey çalardı. Mışıl mışıl uyurdum.
Dede, Murat da çok güzel klarnet çalar. Babası öğretmişti değil mi kanka?
Öyle mi torun? Çalsana.
Dedeciğim her şeyi iste yaparım. Ama bunu isteme benden.
Niye evlat?
Babam öldüğünde bıraktım. Bir daha da elime almam. Yeminim var.
Oğlum, insan çaldığı saza küser mi hiç?
Küsmez dedeciğim, küsmez de. İşte o saz klarnet olunca işler değişiyor tabii.
İyi.
Dede, istersen ben sana bağlama çalayım. Hapisteki türkünü söyleriz. Hangisiydi o?
Evet, hangisiydi?
Ya bu at hırsızı nereden bilecek ah bir ataş veri ha?
Aa, Aa öyle deme dede. Biz de Anadolu çocuğuyuz.
Anadolu çocuğu bu.
He.
E, e, do, re, mi, do, re, mi, fa, bir ateş ver cigaramı yakayım. E dede.
Kalkın lan! Er kişi bu saatte uyanır. Kalkın lan! Eşek bastırıyor burada.
Babayı da amına koy.
Vay başıma gelenler. Ne? Ah, ne yaptın dede?
Kalkın gidiyoruz.
Ne?
Namaza. Aşağıda bekliyorum, fazla bekletmeyin. At hırsızı tut şunu.